Evet, merhabalar. Şimdi proje alanındayız. Niyazi Bey'den kısa kısa özetler alacağım ben. Çünkü burada, değil mi, taşları toplamışız mesela kısım kısım.
Şimdi
Bunlar niçin mesela?
bunlar niçin? Kışın burada inşaatımıza devam edebilmek adına iş makinelerinin olsun, işte beton pompası olsun, beton mikseri olsun. Bunları e, şantiye alanında sıkıntısız çalışması adına yol düzenlemesini yapıyoruz şu anda. Kışın inşaat çalışmalarımız yavaşlamasın diye amacımız burada bu.
Tamam. Şimdi o kamyonlar da e, çalışmaların devamı değil mi?
Evet, şu anda aynen öyle.
Hani
Şu anda cevheri çekiyorlar. Daha sonra bunlar iş makineleriyle yayacağız yollara. Üzerine e, kaya tozu dökülecek. O da yayılacak. Daha sonra da e, silindirle ezilip sıkıştırma işlemi tamamlanacak. Kışın da rahat rahat yollarımızı kullanacağız.
asfaltlama yapıyoruz site içine.
Aynen öyle.
Değil mi? Burada bu.
Aynen öyle.
Bu ticari alanların olduğu kısım bu arada.
Ticari olanlar, evet. Denize kadar uzasın dediler kooperatif yönetimi. Hani gelen üyelerimiz de sıkıntı çekmesin yolda. O yüzden evet, sadece şeyde e, ticari alanın orada, inşaat alanının olduğu yerde kesmekten ziyade buraya deniz kenarına kadar getirmeye çalışıyoruz yolumuzu.
Evet, geçen yıl çok zorlanmıştık mesela. Ha, güzel olacak o zaman. Rahat gireceğiz inşallah.
İnşallah.
Değil mi? Evet, bu moloz değil mi? Bunların adı moloz.
<laughs>
Bunlar, evet, buraya ayarlanıyor ve bu hafta buradaki site içindeki asfaltlama çalışmaları başlıyor olacak.
Evet, başladı.
Başladı. Şu an itibariyle start aldık. Malzemeler hazırlanıyor. Bu vesileyle de bu hafta artık başlıyoruz. Çünkü kışın da burada çalışmayı durdurmamak adına Niyazi Bey böyle bir organize yaptı yönetim kuruluyla tabii. Şu an bu hafta itibariyle start almış olduk.
E, tamam, gelince ararım ben seni. Geçeriz alırız. Tamam.
Kamyonlar da onun için burada. Bu arada ikinci ve üçüncü etabında zemin etütleri yapılacak değil mi?
Evet.
on Ekim hani meclisi beklemiyoruz.
Yok. Ee, yani mecliste evraklarımız devam ederken işte zamanı harcamamak adına kooperatif önce yollarımızı tamamlayalım dedi. Bu arada zemin etüt firmasıyla görüştük. Onu da programa aldırdık. Bu ay içinde o da başlayacak. Sadece ikinci, üçüncü etap değil. Kooperatif, bütün kooperatif alanımızın zemin etüt dosyalarını da hazırlayacağız.
Bütün hepsi.
Ondan sonra e, zaten meclis kararının geçtiğinde hemen e, imar durum belgelerimiz için biliyorsunuz kooperatif geçen hafta harçları da yatırdı.
Evet, evet.
Ondan sonra tapu harçlarının evrakları da hazır, aplikasyonlar hazır. Haritacıyı getirdik geçen hafta.
Kapı numaralarımız bile verilmiş.
<laughs> Paralarımız bile verildi. Aynen.
Ramazan Bey Amerika'dan geldi.
Ondan sonra,
Dördüncü etap. <laughs> Böyle bir geziyoruz şimdi.
ondan sonra hani bu e, özel idarenin bizi böyle yavaşlattığı dönemlerde biz de zaman içinde tabii zam, zaman içinde yapılacak olan çalışmaları en azından bu zamana kaydırıyoruz ki hani bir e, zaman tasarrufu olsun bizim adımıza.
Yedi bitirdi bizi. Yedi bitirdi.
Hani meclisten çıktı karar, e, gidelim şunu da yapalım değil.
E tabii. Hemen başlayalım. Aynen. Biz önden gidiyoruz aslında, değil mi?
Çıktığı gibi bizim de hazır olsun. Evet. İşte ne olacak? Zemin, bu askı döneminde zemin etüt raporlarımız hazır olmuş olacak.
E, dediğim gibi e, tapu harçları yatırıldı, imar durum belgeleri hazırlandı. Dosyalarımız bekliyor. Ondan sonra imar işte askıdan çıkmasıyla beraber hemen onlar işlem alınacak.
Gerçi askıyı da beklemeyeceğiz aslında.
İnşallah yollarımı, e, yolları da o arada yapıyoruz.
Değil mi?
Ondan sonra nasipse inşallah tam gaz böyle.
Gül döktük yollarınıza sevgili üyelerim.
Aynen.
Şimdi burada ya merak etmeyin. İnanın burada Niyazi Bey her şeye hakim. Ee, tabii buradaki bütün organizasyonu Niyazi Bey yapıyor. Sağ olsun, emeğine sağlık diyorum. Çünkü burası da önemli. Yani on Ekim'i beklemeyeceğiz. Biz bu arada site içindeki gerekli düzenlemeleri yapıyor olacağız.
Tabii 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 tabii.
Ki olduk yani, başladık.
Ya yönetim inşaatın hızlı ilerlemesi yönünde çok kararlı. Yani sürekli
Yönetim zaten elinden geleni yapıyor. Görünmeyen tarafı bu madalyonun aslında.
aynen gün, gün, gün içinde sürekli e, bizimle irtibattalar. Hani ne yapıldı? İşte yol çalışması için cevher bulabildin mi? İşte kamyonların hazır mı? İş makinen hazır mı? İşte aplikasyonlar çıktı mı?
Yakın takipte.
Hani sürekli e, kooperatif yönetimi de sağ olsun bizi bu konuda hem itekliyor hem <laughs> destekliyor sağ olsunlar. Yani inşallah inşaatımız e, nasıl diyelim?
Kolay ilerlemesi için her şey yapılıyor aslında.
Ha, aynen. Kaybettiğimiz zaman inşallah fazlasıyla telafi edeceğiz.
Telafi etmeye çalışıyoruz biz de.
Amacımız, derdimiz bu.
Evet. Yani aklınızda soru işaretleri kalmasın. Ben her fırsatta zaten ufak ufak paylaşımlar yapıyorum. Ki e, yarın öbür gün zaten burada start alınmış olacak. Şu an molozlar geliyor. Hani sonuç itibarıyla başlandı.
Bunlar e, hani ciddi yatırımlar, yani bunlar küçük gözükmesin lütfen. Buraya yol yapmak bu araziye kesinlikle.
Tabii tabii ek ödenek yani burada da tabii tabii. Yani sonuçta kışın burada fire vermemek adına asfaltlama çalışmalarımıza da başlamış oluyoruz an itibarıyla.
Aynen.
Önce ticari alanlar. Değil mi? Yani ticari alanların,
O kooperatif nasıl karar verirse onlar.
anladım. Peki.
Yönetim kararlarına <laughs> bağlıyız.
İşleyiş bu şekilde.
Aynen.
Tüm üyelerimize sevgiler diyorum. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa elbette ki hepimize ulaşıp sorabilirsiniz.
E ben size arabayla çıkarayım arabayı.
Sevgiler bizden size.